Kullanımı son derece kolay, çok pratik ve son derece kullanışlı bir ürün keşfettim. Hemen sizlere de göstermeye geldim. Eminim bu ürünü çok seveceksiniz. Şarj edilebilen araba, halı ve koltuk yıkama makinesi. Hemen dedim şöyle arabada bir deneyeyim. Arabanın ne kadar kirli olduğunu anlatmama gerek yok, zaten görüyorsunuz. Şu an deneme amaçlı deterjan falan eklemeden sadece suyla temizlemeyi düşünüyorum. O yüzden biraz su püskürttüm ve hemen çekmeye başladım. Şu an suyun renginden çok korkuyorum. Bakalım ne kadar pislik çıkacak. Küçük bir cihaz olmasına rağmen çekim gücü çok başarılı. Koltuk, yatak ve halı gibi yüzeylerde nasıl sonuç vereceğini bilemediğimden hemen evde koltuklarda da bir deneyeyim dedim. Bu arada koltuk silme işlemi yaptıktan sonra yaklaşık yarım saat içerisinde koltuklarım kupkuru oldu. Salonum ve oturma odamdaki koltukları da bahaneyle temizlemiş oldum. Hadi bir de yataktaki performansına bakalım. Fırsat buldukça yatağımı temizlemeye çalışıyorum. Uyku kalitesi benim için çok önemli. Halımda da küçük bir leke vardı, hemen orada da denedim. Hazırsanız suyun rengi ve çıkan pisliği göstereceğim. İnanın bu kadarını ben de beklemiyordum. Tam bir fiyat performans ürünü. Ürün linkini öne çıkanlara sabitliyorum.